Merhaba, bugün saklambaç oynuyoruz.
Yazı mı? Yani yazı bunun üzerinde bir yazan kısım yazı, tura yazan kısım da Atatürk. Gördünüz mü Atatürk'ü?
Evet.
Aferin.
Eris'e sorayım önce, erkek ve tek olduğu için yazı mı tura mı Eris?
Ben şansıma yazı diyorum.
Yazı diyorsun. Kızlar o zaman size Atatürk kalıyor. Atıyorum. Hangisi gelirse o önce başlayacak, tamam mı? 1, 2, 3. Ding. Vay! Eris. Eris. İlk saklanan sensin. Tamam mı?
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aramaya başla, çabuk ol. Çabuk ol. Acaba nerede?
Ve maalesef süre doldu kızlar. Ediyorum. 30 saniye saklanabileceksiniz, kazanacaksınız. Eris say. 20'ye kadar kızlar saklanıyor. Sakın bakma.
1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
5,
Acaba neredeler Eris?
Aha gördüm bile. Sobe. Ya. Sobe, sobe. Sobe.
Eris çak bir tane.
Ben yorum. Oradan koşarken sizi gördüm yüzden.
Çoktan evet. Eris 1, kızlar henüz bir puan alamadılar. Kızlar sayıyorsunuz. Koşun.
1, 2, 3, 4, 5, bakmak yok. 6, 7, 8, 9, 10. Devam. Kerem lezzetli mi? Kızlar 20 saniye süreniz var. Başlayın. 30 saniye pardon. Başla.
30, 29, 28.
Kesinlikle bu taraf.
Koş o zaman.
Vay! Yaz bastırdı. <laughs> Yaz çak kocaman bir tane. Aferin sana be.
Bir kazan kazan takımı arkadaş.
Evet, şu an tam birebir görünüyorsunuz arkadaşlar.
Gözlerini kapat. Eris, gözlerini kapat. 1.
Benim arkamdan sorun soru. Saklanmayın be.
3 dakikalık şey çekeceğiz o yüzden.
30 saniyen var. 30, 29, 28, 27, 26, 24, 25, 23,
4 mat. Koş oğlum koş. Kameraman dedin koşar. <laughs> Kameraman koşar.
22, 23. Elimde dondurma.
Abi.
Sobelemişler. Su, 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 su. Bir düşünce alayım, düşünce alayım.
Sobeledim, merak etme. Bir puan kazandık.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim Eris. Acayip, ben de şok oldum. Çok iyiydi. Nereye saklandınız kızlar?
Şimdi ağacına.
Ha, bu kadar yakına mı saklandınız? 2-1 kızlar galip.
Şimdi ben saklayayım, sonra oyun bitsin.
Tamam oldu. Tamam. Kızlar hazır mısınız?
Bu kadar. Bu kızların oyunu.
Hazır. Kapatın gözlerinizi. Kapatın gözlerinizi. Eris hazır mısın?
1. Ben sayıyorum. 2, 3, 4. Sakın bakmayın. 5, 6. Sakın bakmayın. 7.
Bu sefer onu bulacağım.
Eyvah! <laughs> Eris ben sana nasıl kurtarayım oğlum ya? Kızma kızma.
Koş. Yakalayın onu. Kızlar galip misiniz? Kazandınız mı? Like atsınlar mı? Abone olun.
Biz kazandık.